İyi akşamlar. Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Sizin iyi olduğunuzu hissetmek bile benim için mutluluk. Biliyorsunuz değil mi? Evet. Evet. Tamam. Bugün yorumla başlayacağım. Bir yorum yazmış bir anneanne. Torunun ismi Bora'ymış. Boracığım, Ballı Şato diye bir kucak dolusu masallarda bir masalım var ya, anlatmıştım size. Onu çok sevmiş. Her yemek yerken anneannesine diyormuş ki masalcı teyzenin ballı şatosunu aç, öyle yerim. O açılıyormuş. Onunla yemeği <laughs> yiyormuş ve onunla da öğlen uykusuna yatıyormuş. Evet. Bilmiyorum, akşam uykusuna yatarken dinliyor mu bilmiyorum. Buradan bana şimdi cevap verir. Tamam mı? Beni duyar, ona göre cevap yazar. Evet. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce tekerlememizi söyleyelim ve ondan sonra masalımıza geçelim. Oldu mu? Evet. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uzak bir yerde, bir köyde bir karı koca yaşarmış. Çok çocuklar olsun diye böyle çırpınıp dururlarmış. O kadar istiyorlarmış ki. Günlerden bir gün karısı kocasına müjdeyi vermiş. Bebek bekliyoruz galiba demiş. Birbirlerine sarılmışlar. Birbirlerine böyle bir hoş bir çocuğumuz olacak diye sevinç içerisinde. Ve aradan birkaç ay geçtikten sonra karısı şeyi seyrediyor, dışarıda yan bahçeyi seyrediyor. Yan bahçede de böyle rengarenk çiçekler, sebzeler, çok şeyler varmış. Hep buna böyle seyrederken gözüne orada özel bir marul varmış. O marulu görmüş. Ay demiş, ben bu marulu yemek istiyorum demiş. Kocasına demiş ki çok istiyorum ya. Eğer ben bunu demiş yani yemezsem ölürüm. Ay, her gün aynı şeyi söylüyormuş. Kocası bu sefer dayanamamış. Bakmış bir gece sağına bakmış, soluna bakmış. Oradan gizlice atlamış bahçesine komşunun, oradan o marulu kopartıp karısına vermiş. Karısı yemiş. Ay demiş, çok teşekkür ederim. Nasıl demiş, içim gitti demiş. Ay nasıl? Ay çok teşekkür ederim demiş. Ama bu isteği her gün her gün her gün devam etmiş. Ondan sonra ya şimdi diyeceksiniz ki niye kapısını çalıp da şey yapın? Cadıymış o çünkü.
Anladın mı? Böyle şeymiş. İyi bir şey kadın değilmiş. Ondan sonra bakmış, bunu görmüş. Görmüş. Cadı. Ha, demiş. Sen demiş demek ki benim bahçeme geliyorsun, benden bu marulu çalıyorsun demiş. Bu sefer tam onun geleceği vakit gece beklemiş, bahçede hop aşağıya atlarken bacağından tutmuş. Sen demiş, nasıl demiş benim bahçeme girersin? Ha? İşte şey demiş, karım demiş çok istiyordu ondan. Öyle bir şey yok demiş. Sen benden demiş bunu çalamazsın demiş. Hırsızlık yapamazsın demiş. Hayır demiş, hırsızlık değil şeyim demiş. Bu yemek demiş, ne olacak yani? Ondan sonra bir şartla demiş. Bir şartla ben bu marulu veririm demiş. Karına demiş. Ondan sonra şöyle düşünmüş. Ne istersen dile benden, ne dilersen demiş. Tamam demiş. Ondan sonra duyduğuma göre demiş. Bebek bekliyormuşsunuz. Evet demiş, bebek bekliyoruz. Onun için demiş. Çok istediği için yaptım demiş. Tamam o zaman demiş. İstediğin kadar marul alabilirsin ama doğacak olan bebeği bana vereceksiniz demiş. Ay bu kadar bekledikleri bebeği nasıl verir? Ondan sonra ama korkusundan da ne desin? O an için tamam demiş. Veririz demiş. Ve marulu almış, karısına getirmiş. Karısı bir güzel yemiş ve bebek dünyaya gelmiş. Ya, verdiği sözde durmak zorundaymış. Cadı gelmiş, bebeği almış ve almış onu hiç kimsenin görmeyeceği uzak bir köye, büyük bir boşluğa da bir kale yaptırmış. Büyük kale. Bu kalenin de ne kapısı varmış, ne camı varmış, hiçbir şeysi yok yani. Yani içeriye böyle birinci katına hadi penceresi olsun oraya tırmanayım da oraya tırmanayım, oraya gideyim diye öyle bir yer de yapmamış. Onu orada koruma altına almış. Ama çok da güzel bakmış. Öyle güzel bir kız çocuğu olmuş ki sormayın gitsin. Aman. Ondan sonra kızın saçları da böyle tabii yıllar geçtikten sonra uzamış da uzamış, uzamış da uzamış. Kızın ismi mi ne? Rapunzel. Rapunzel. Hı hı. Duymadınız değil mi böyle bir isim? İşte çok özel marulları varmış ya, o marulun, özel marulun ismi de Rapunzel koymuş. Onun için kıza da ismini onu koymuş.
Evet ama güzel isim. Evet. Ve her gün cadı eve geldiğinde, yani oraya kaleye geldiğinde en üstte oturuyormuş. Böyle diyormuş. Rapunzel, Rapunzel, uzat sarı güzel saçlarını aşağıya dediği vakit o saçlarını aşağıya indirirmiş, kaleden aşağı indirirmiş. Ondan sonra cadı da oraya şey yaparmış, tırmanırmış, hop yukarıya çıkarmış. Ondan sonra tekrar saçlarını uzatırmış, o saçlarını uzatmış vakitte aşağı inermiş. Günlerden bir gün prens yolda oralarda dolaşırken şarkı söyleyen bir kız duymuş. Ay, çok ilgisini çekmiş. Nereden geliyor bu ses? Nereden geliyor bu ses? Ama bir türlü şey yapamamış. Ondan sonra nereden geldiğini bulamamış. Ondan sonra birkaç gün böyle rastlaşmış. Sonra demiş ki, aa demiş bu kule, kale, evet. Bunu buradan geliyor ses ama nasıl? O sırada bir bakmış bir kadın geliyor oraya. Hemen saklanmış. Ondan sonra demiş ki annesi, Rapunzel, Rapunzel, uzat sarı saçlarını demiş. Bir bakmış kaleye böyle aşağıya saçlar uzamış. Oraya tırmanmış, çıkmış kadın. Ha demiş, demek ki demiş ben de bunu söylersem buraya çıkabilirim demiş. Aradan günler geçtikten sonra tekrar gelmiş. Aynen cadının söylediği gibi Rapunzel, Rapunzel uzat bakalım sarı saçlarını deyince saçlarını uzatmış Rapunzel ve hemen prens tırmanmış tırmanmış, çat yanına gitmiş gelmiş. <laughs> Hemen Rapunzel korkmuş, ne işin var demiş. Hayır demiş. Sakın yanlış anlama demiş. Sesin çok güzeldi demiş. Ondan sonra yanına gelmek istedim. Affet beni demiş. Deyince onun kötü bir insan olmadığını anlamış ve ondan sonra arkadaşlıkları devam etmiş. Hep böyle söyleyip gidip geliyormuş. Bir gün ondan sonra şey demiş ki Rapunzel annesine. Ondan sonra biliyor musun anne demiş, prens demiş senden daha güzel tırmanıyor bu demiş kuleye demiş. Kaleye demiş. Ondan sonra ne? Prens mi demiş? Sen beni demiş nasıl kandırırsın? Nasıl aldatırsın beni? Ben sana demiş hayatımı verdim. Böyle güzel yetişesin diye seni bu kadar sevdiğimi biliyorsun. Nasıl sen başkasını buraya alırsın demiş. Ve tamam demiş, inmiş aşağıya. Tamam demiş. Demek ki bu buraya çıkıyor. Ben bunu gözetleyeyim. Buna ne yapacağımı ben biliyorum demiş. Ondan sonra bir gün <coughs> tekrar cadı yukarı çıkıyor ve bekliyor. Prens bakalım ne zaman gelecek diye. Kızın da saçlarını bir güzel kesiyor Rapunzel'in o saçlarını. Aşağıdan bir ses.
Rapunzel, Rapunzel, hadi bakalım uzat sarı saçlarını deyince hemen kesilmiş saçları uzatıyor, uzatıyor. O da oraya tırmanıyor. Hop, İçeri geliyor. <gasps> Cadıyı görünce şaşırıyor. Şey diyor. Ondan sonra tabii bundan birkaç gün önce de saçlarını kestikten sonra Rapunzel'i alıyor annesi. Başka bir yer, çok uzak bir köye götürüyor. Oraya bırakıyor. Orada saklıyor. Ondan sonra neyse bakıyor Rapunzel'in yerine cadı bir kadın. <gasps> Diyor siz öyle mi diyor. Sen diyor buraya nasıl gelirsin diyor. Alıyor onu bir itiyor aşağıya. Kayadan aşağı düşüyor. Düşünce yerdeki dikenlere dikenler gözlerine batıyor ve prens kör oluyor. Gel zaman git zaman yıllar geçiyor. Böyle kör bir vaziyette hayatını devam ettiriyor. Yıllar geçtikten sonra yine bir köyde dolaşırken yine şarkı söyleyen kızı sesini duyuyor. Tabii ki Rapunzel. Böyle yapıyor. Rapunzel, Rapunzel, neredesin Rapunzel deyince hemen Rapunzel prens, prens diyor, geliyor. Kavuşuyorlar tabii birbirlerine, sarılıyor ona. Evet diyor, benim diyor, ne oldu diyor. Gözlerim böyle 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 anlatıyor. O sırada Rapunzel çok üzülüyor, ağlıyor. Ağladığı vakit bütün gözyaşları prensin gözlerine geliyor ve bir olmayacak bir şey oluyor. Bir mucize oluyor. O gözyaşları Rapunzel'in prensin gözlerini açıyor. Ve görmeye başlıyor. Ve birbirlerine kavuşuyorlar ve ikisi el ele verip çok uzak yerlere gidiyorlar. Prensin olduğu yerlere gidiyorlar. Kendi sarayının olduğu yere gidiyorlar ve evleniyorlar. Çok ama çok mutlu oluyorlar. Ya ne güzel değil mi? Evet. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Cup yatağa yatıyoruz. Evet. Yok, öyle oyun bozancılık yok. Hemen uyuyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Yapıyorsunuz. Evet, görüyorum. Hepinizi görüyorum. Evet. Tamam. Ben size ne yapıyorum? İyi geceler. Tatlı rüyalar.